Evet, İstanbul Barosu Çocuk Hakları Başkanı Kardelen Ateşçi. Suça sürüklenmiş çocuklar mağdurdur. Bu laf hoşunuza gitmese de gerçek budur. Evet, bir mağdur çocuk izleyelim arkadaşlar.
On dört ay.
on dört yaşında öldürülen Ahmet Minguzzi soruşturmasında katil zanları ile birlikte hareket ettiği değerlendirilen iki şüpheli daha yakalandı.
Bir mağdur çocuk görelim arkadaşlar.
Her ikisi de adliyeye sevk edildi. Cinayet günü, cinayetin işlendiği pazarda kaydedilen yeni görüntülerde bugün ortaya çıktı. Cinayetten hemen önce katil zanlarıyla arkadaşlarının Ahmet Minguzzi'nin peşine düştükleri ve ısrarla aradıkları açıkça görülüyor.
Abi oğlum baksanıza lan şunlara. Oğlum mağdurlara bak. Hop, mağdur geldi moruk. Mağdur o mağdur.
Sataştılar, takip ettiler, her yerde aradılar. Türkiye'nin konuştu. Mattia Ahmet Minguzzi cinayetinde her şey böyle başladı.
Mağdur arkadaşlar bu çocuklar.